Yerinde uşak dörtlüsüne Neva perdesinde bir Hicaz beşlisinin eklenmesiyle meydana geliyor. Ana dizi. Uşak dörtlüsüne Neva'da Hicaz beşlisinin eklenmesiyle meydana geliyor. Hemen bir parantez açayım. Hicaz'ın olduğu yerde bir perde altta nikriz vardır. Değil mi?
Evet.
Şunu işaretlememin sebebi odur. Do, re, mi, fa, sol, la dediğin zaman. Tamam. Uşağın olduğu yerde de rast vardır. Rast beşlisi de görünüyor zaten burada. Dizinin genişlemesi ise muhayyer perdesi üzerine uşak dörtlüsünün eklenmesi ile gerçekleşiyor. Dizinin genişlemesi muhayyer perdesi üzerine uşak dörtlüsünün nazari olarak eklenmesiyle gerçekleşiyor. Seyri inici çıkıcı olduğu için neva perdesiyle dolaşmaya başlıyor. Evet. Uşak bazlı altyapılı veya rast altyapılı olan bütün dizilerde segah üçlüsü ile kalışlar yapılabiliyor. Lakin Karcığar'da mevzu biraz farklı. Mevzu biraz farklı, şöyle ki farklı. Karcığar'da şu Neva'da Hicaz beşlisinde bulunan arızaları atarak seyir esnasında istenirse de tiz perdeleri kullanılarak beyati makamı gibi kalışlar gerçekleştirilebiliyor. Acem perdesi üzerinde beyati sıklıkla duruyordu ya.
Evet.
Do, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, do, si, si, la, la, sol, do, si, la, la diye diye. Bu şekilde bir kalış gerçekleştirebiliyorsunuz aynı zamanda. Karcığar'ın karakteristik özelliği Neva'da Hicaz beşlisinin ikinci kademede olması. Yani ikinci tat üzerinde. 4 artı 5'in beşli bölümünde bulunması. Ses performansı olarak genelde tizleri kullanabilen bir makam. Ama direkt tizlerle giriş yapmıyor işte. Güçlü perdesi diyelim. Nevada Hicaz beşlisinin ortaya çıkardığı bir başka dizi var. Şuradan itibaren devam edin buraya.
Neva perdesinden tiz nevaya. Ama düşerken şunun yerine sümbüle perdesini kullanın. Yani 5 koma bemollü olan si'yi kullanın düşerken. Bu da Uzzal dizisine yol açıyor. Neva perdesinde, yani Hicaz ailesinden bir makamın evet dizisine yol açıyor. Bu da Karcığar'ın içinde bulunduğu geniş ses performansını ortaya koyuyor çeşni anlamında. Şöyle toparlayayım. Seyir, Uşak dörtlüsüyle Hicaz beşlisinin eklendiği perde olan Neva perdesinden başlanıyor. Neva perdesinde Neva'daki Hicaz'ı gösterip yarım kararını veriyor. Nikriz perdesine düşüyor. Düşüp de segah gösteriyor. Segah sesine. Rast gösteriyor. Akabinde Neva'da Hicaz'ı tiz perdelere uzatarak ve geri dönüşünde sünbüle sesini kullanarak, si bemolü kullanarak Neva'da Hicaz'da Uzal dizisini yerine getirmiş oluyor. Hicaz ailesinden. Akabinde tekrardan Neva perdesinde eğer isterse şu donanımda bulunan perdeleri atarak mi bemolü fa diyezi Beyati makamını da gösterebiliyor. Atarsa bunları Acem perdesini ve Hüseyni perdesini kazanmış oluyor. Beyati makamını gösterebiliyor. Bunu attığı takdirde ne oluyor bu? Şu arızaları attı, Burselik oldu değil mi? Evet. Ne yapmış oluyor o zaman? Burselik beşlisi göstermiş oluyor. İç içe hepsi. Seyri demin dediğim gibi inici çıkıcı. Durağı dügah perdesi. Güçlüsü neva perdesi. Yedeni rast perdesi ki rast geçişlerde mümkün olabiliyor. Genişlemesi tiz taraftan yapılıyor. Muhayyerde Uşak dörtlüsünü nazırı olarak buraya yerleştiriyor. Ve seyri demin anlattığım gibi toparlıyor. Uşağı bildiğimiz için, rastı bildiğimiz için, Hicaz'ı daha önceden gösterdiğini bildiğimiz için bir takım makamlar artık daha akıcı bir şekilde işlemeye başlıyor. Demin de Gülizar makamının başka bir makamla, Karcığar makamıyla birleşmesinden meydana gelen bir unsur olduğunu söylemiştik. İşte o Karcığar, bu Karcığar.